Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden merhaba. Ee, bugün sizlere mozzarella peynirinin yapılışını göstereceğim. Çok kolay, e, çok az şeye ihtiyacınız var. Sadece süt ve sirke ile yapılıyor. İyi kalite bir sirke kullanmaya çalışın. Ee, ben pirinç sirkesi kullanacağım bugün ama e, elma sirkesi, üzüm sirkesi her şeyle yapabilirsiniz. Güzel kaliteli bir sirke olsun sadece. Burada beş litre süt var. Ben bunun üç litresini kullanacağım. Sütle birlikte de bir buçuk bardak kadar sirke kullanıyorum bu tarif için. Şöyle de bir mutfak termometreniz varsa çok daha iyi sonuçlar alırsınız. Ee, ölçüm yapacağız. İki sefer ölçüm yapacağız. O yüzden termometre kullanmanız çok daha e, kolaylık sağlayacak size. Bunların dışında da şöyle süzgeçle bir kap ayarladım. Peynirimi süzeceğiz buraya. Ve e, biraz da buzlu suyum var. Peyniri en son buzlu suyun içinde bekleteceğiz. Bunlar da kenarda hazır beklerse işiniz kolay olacaktır. Şimdi üç litre sütümü dolduruyorum tencereye. Bu bir litrelik bir kap. üç seferde ilave edeceğim. Şimdi bir spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştıracağım. Kısık ateşte olacak, bu çok önemli. Şöyle kısık ateş gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş ısıtacağız sütümüzü. Hızlı birden ısınmayacak. Isıyı dağıtmak için de spatula, spatula ile böyle karıştırıyorum. Termometre kırk sekiz dereceyi gösterene kadar bu şekilde ısıtmaya devam edeceğim sütü. Eğer termometreniz yoksa da e, bir tane parmağınızı sütün içine daldırın. Ben eldiven kullandım gördüğünüz gibi. Bu hem e, sıcaklığa daha fazla dayanıklı olması için elimin hem de daha hijyenik çalışmak için. E, bir parmağınızı daldırın. Çok fazla elinizi içinde tutamayacaksınız. Öyle bir sıcaklık olacak. Ama dediğim gibi termometreniz varsa çok daha doğru sonuçlar elde edersiniz. Termometre ölçüyorum. kırk sekiz dereceyi gördüm. Şöyle dediğim gibi parmağınızı daldırın. Çok fazla tutamayacaksınız içinde. Ve şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum. Sirkelerimi tek seferde ilave ediyorum. Hepsini birden içine ekleyeceğim. Ve spatula ile şöyle bir iki sefer, çok fazla değil arkadaşlar, bir iki sefer karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum. Bakın şimdiden görüyorsunuz hemen çökmeye başladı süt. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve bir iki dakika burada bekleyeceğim. Evet, tam iki dakika bekledim. Şöyle açıyorum hemen kapağını. Hemen çökmeleri görüyorsunuz. Hepsini bir araya toplamaya çalışıyorum çöken peynirleri.
Şimdi bunları süzgece alacağım. İyice sularını sıkmaya çalışacağım. Sularını iyice boşaltmamız lazım peynirin. Bakın ne kadar çok peynir olmuş. Ama bunu suyunu sıktıkça biraz daha azaldığını göreceksiniz. Şu kıvam bile aslında bize peynirimizin olacağının sinyalini veriyor. Tek önemli olan şey dediğim gibi sıcaklık. Ne kadar sirke koyduğunuz. Bunları iyi ayarladıktan sonra olmaması için hiçbir sebep yok. Tüm peyniri süzgece alıyorum. Delikli kepçenizle şöyle iyice suyunu sıkın. Onu iyice süzün. Biraz da şöyle, e, altın üstüne çeviriyorum. Yoğurmaya çalışıyorum peyniri. Bu esnada fazla suyunu da atıyor. Şimdi ocağı tekrar açıyorum. Kısık ateşte yeniden bu kalan sütü ısıtacağız. Ama hiçbir şekilde bu süt kaynamayacak. Termometreniz yoksa arkadaşlar kayna-, kaynamadan hemen önceki sıcaklık. Dumanlar yükselecek. E, üzerlerinden, e, buharı yükselecek ama hiçbir şekilde kaynamayacak. Sütümüz ısınırken tuz da ilave edebilirsiniz eğer tuzlu seviyorsanız. Ben şöyle üç tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. E, pizza yaparken, omletlerde kullanırken tuza ihtiyacı yok mozzarella peynirinin ama, e, kahvaltılık da yemeyi sevdiğim için ben tuz mutlaka ekliyorum. Süt artık iyice ısındı. Termometreyle ölçüyorum. Ve seksen derece gördüm. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ve artık peyniri içine ekleyeceğim ve yoğurmaya başlayacağım. Süzgeçte bekleyen peynirimizi görüyorsunuz. Biraz daha suyunu sıkayım. Bu sıcak süte daldırdıkça peyniri, e, daha uzamaya başladığını, kıvam aldığını göreceksiniz. Sadece şöyle hemen bir, e, sıcak süte daldırıp çıkarıyorum. Ve elimle suyunu sıkarak biraz yoğuruyorum. Bu işlemi en fazla dört defa tekrarlayın arkadaşlar. Ee, ve içinde çok bekletmemeye çalışın sıcak sütün içinde peyniri. Ee, çok bekletirseniz dağılacaktır peyniriniz. Şöyle ikinci sefer yapıyorum.
Üçüncü, dördüncü seferde iyice pürüzsüz bir kıvam aldığını göreceksiniz. Şu an böyle pütürlü göründüğüne bakmayın. Şöyle baş parmaklarımla iyice ortadan kenarlara doğru bastırıyorum. Hem ısıyı da dağıtmış oluyoruz peynirin içine, e, bu şekilde. Bir kere daha sıcak süte daldırıyorum. Mozzarella yapmak gerçekten çok kolay. E, taze sütünüz ve sirkeniz olduğunda hemen evde yarım saat içinde yapabileceğiniz bir peynir. Bakın iyice kıvam almaya başladı, pürüzsüzleşmeye başladı. Şöyle baş parmağımla ortadan kenarlara doğru yayıyorum. Ve ortadaki pürüz, pürüzsüzlüğü görüyorsunuz. Bu şekilde şöyle uzamasını da biraz gösterebilirim. Son şeklini vermek için son kez süte batırıp çıkartıyorum. Şimdi bunu isterseniz bir de tartalım. üç litre, litre sütten ne kadar bir peynir elde ediyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi suyunu da iyice sıktık. Top şekli veriyorum. Evet, iki yüz yirmi beş gram mozzarella peyniri elde etmiş oluyoruz. üç litre sütten tam iki yüz yirmi beş gram peynirimiz oldu. Şimdi artık biraz da buzlu suda bekleteceğim dört beş dakika kadar. Ve artık daha sonra streçleyip buzluğa kaldıracağım. Buzlukta üç dört hafta, buzdolabında birkaç gün bekletebilirsiniz. Hemen kullanacaksanız hiç buzluğa koymayın. Buzlu sudan çıkardım. Son şeklini veriyorum. İşte mozzarella peynirini yapmak bu kadar kolay. Ee, video izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Umarım hepiniz dener, afiyetle evinizde tüketirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.